Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Ali Ilgaz. Hepinize hayırlı sahurlar şimdiden. Ramazan ayındayız biliyorsunuz. Bu mübarek ayda oruçlarımızı tutuyoruz. Herkesin Ramazan ayı tekrar tekrar mübarek olsun. Sizlere bulunduğum yerden bir ufak bir çekim yapayım da atmak istedim. Şu an sahur vakti. Saat 3.30, 4'e de geliyor. Bir göstereyim size arkadaşlar çevremi. Hasbelkader gösterebildiğim kadar. Kanalıma geldiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Videolarımı izledikten sonra like atarsanız, abone olursanız sevinirim. Şimdi size bir ufak çekim yapayım. Şu an hafif hafif yağmur yağıyor. Burası İstanbul Submarina. Daha belki takip eden arkadaşlarım bilir. Size gece çekim yapacağımı söylemiştim. Şimdi çekimi yapıyorum arkadaşlar. Burada gökdelenler var. 25-30 katlı. Belki daha fazla. Şu an onlarda da ışık yanan yerler var. Bilmiyorum, oruç tutuyorlar artık. Ne yapıyorlar onu da bilmiyorum. Şöyle denizin suyunu göstereyim size arkadaşlar. Işıktan yansıması. Karanlıkta artık bu kadar görebilirsiniz denizi. Şöyle biraz ufaltayım. Dediğim gibi yağmur yağıyor hafiften. Tüm yurt herhalde şu an yağmurlu arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Ilık bir hava var burada İstanbul'da. Öncelikle onu söyleyeyim. Güzel yani. Neyse arkadaşlar, hepinize tekrar tekrar hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar bir dahaki videolarımda görüşmek, buluşmak dileğiyle diyorum. Esen kalın, hoşça kalın.